Şu an downtown'a gidiyorum ve bir foto etkinliğine katılacağım. Fotoğrafçıların etkinliğine. Ne yapacağız? Fotoğrafçılar olarak buluşacağız Capitol'da. Downtown'u turlayacağız. Şimdi bunu düzenleyenler bir rota belirlemişler. Yürürken gördüğümüz şeyleri çekeceğiz. Bu etkinliğe ben ilk defa katılıyorum. Ben fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Instagram hesabımı takip edenler bilir. Biraz çevre yaparım. Hem de app'imi biraz tanıtırım. Oradaki fotoğrafçılıkla uğraşan insanlara, oradaki fotoğrafçılara app'imi anlatırım. Buradan paralı yola bağlanalım. Şöyle bir 3-5 millik bir yol. 1,5 dolar mı ne? Buluşma yeri Capitol'ın bahçesi. Bu Capitol. Yeah. Bize yanıyor. Ne güzel değil mi? Yemyeşil. Evet, Texas buradan yönetiliyor. Tarihi Capitol. Burada kim var? Burada Mr. Emre. Turistler. Oo, şurada bir grup var. Galiba ekip burada. Takipçilerime merhaba demek ister misin? <laughs> Buluşma yerine geldik. Mr. Emre ile buluştuk. Ne haber abi?
İyiyim, senden ne haber?
İyi ben de. Sen daha önce geldin bu ekibe.
Geldim.
Nasıl? Güzel miydi?
İyi, daha önce 3 defa falan. Üçüncü herhalde bu benim.
Üçüncü mü?
Dördüncü.
Ben tabii çocuktan <laughs> fırsat bulup ilk defa gelebildim. Göreceğiz.
İyi oluyor genelde ya muhabbet.
Sende bugün ne var?
Bugün bende Leica M4 II var.
M4 2 filmli makina.
Filmli makine 50 mm tercih ettim bugün. Lens olarak Typo f1.4 Simera 1.4 aynen.
Typo mu var lens olarak? Güzel. Simera mı oluyordu bu seri?
Summilux serisinin varyasyonu.
Şöyle hop, aşağı kaydıramıyorum çünkü bana odaklı. Tamam.
Şöyle bir
Başka ne var abi sende?
başka da Q var. Q3. Full cephanelik geldim gibi de oldu gene ama.
<laughs> Ben de ne varsa topladım bugün. Filmli, dijital.
Ve
Deri kılıfın orijinal mi geldi makineyle yoksa şeyler, kılıf demişim, strapler.
neyim? Strapler mi? Yok, bunları hepsini ben aldım ya.
Aynen. Güzel.
6 tane mi 7 tane mi ne?
Linkleri aşağı koyalım mı?
Linkleri aşağı koyalım.
<laughs> Ben de bugün Sony A7R3 eski babalardan.
Oh, seninki tam tam cephane.
Bir tane de Tamron 28-70 klasik. Bir de filmli kamera Canon AE1.
Süper.
İçinde Kodak Pro 100 var. Bir tane de Kodak Gold 200 getirdim.
Oo iyi. Harman Phoenix 200 Onu aldım gene bugün.
Aa, değişik filmler deniyorsun. En son denediğin film hangisiydi? Şimdi Emre abinin filmin şeyini bırakırım, Instagram'ını.
Harman Phoenix'ti.
Harbiden çok güzel renkleri var son kullandığı filmin.
Yani Harman Phoenix, Harman aslında Ilford, siyah beyaz film üreten Ilford firmanın bugünkü sahibi, çatı firması.
Yani onun renklisi mi?
Kırmızı tonlar hakim, kontrast.
Aynen, kırmızıları çok güzel gerçekten.
Yani böyle biraz işte push pull falan yaparsan, özellikle mesela işte 200 ASA filmi 400 gibi kullanırsan veya 100 ASA gibi kullanırsan developer'da ona göre yapıyorsun, süreleri ayarlıyorsun. O durumda çok daha ilginç sonuçlar veriyor.
Eğer filmde bir hata yaparsan geri dönüşü yok tabii.
Evet, yani mesela kaybetmek gibi, değil mi?
<laughs> En riski. Aynen. Anlatsana o hikayeyi hızlıca. <laughs>
Ya iki tane film aldım yanıma. 2 hafta önceydi galiba. Bu Harman Phoenix'lerden işte. Gene bu M4 2'ye şey yaptım.
Neyle çekti? Yine M4 ile çektin.
35 mm Leica Sumilac'tım. Bir rol bitirdim. Sonra ikinciyi bir yere oturdum, bir banka, ikinci filmi taktım. Öbürünü çantaya koydum. Yani en azından ben öyle zannediyordum.
<laughs>
Eve geldim. Makinenin içindeki film, yani biten filmi geri sardım, çıkardım. Çantaya elime attım ki ikinci öbür filmi de alayım da bir an önce develop edeyim diye. Bir baktım film yok. Allah'ım nasıl yani, olamaz falan. Neyse ben umudu kestim tabii. Bayağı kendime sinirlendim falan. Ne oldu?
Bana mesaj atıyor. Bugün moralim çok bozuk diyor.
Aynen.
O kadar da güzel fotoğraflar çekmiştim.
Ya düşün 2, 2, 4, 6 saat, 6 saat yürümüşüm.
Film kayıp diyor. <laughs> Sonrasını anlat.
Yani sonrasında aradan bir hafta geçti.
Sonrası.
Ertesi hafta tekrar çıktım ben. Dolaşıyorum tabii. Yine o film değiştirdiğim yerden bir geçmek istedim. Ya dedim, orada dedim hani insanlar ya işte bir büfe falan bir şeyler vardı. Belki gören olmuştur, hani bir yere koyan olmuştur falan diye bir bakayım dedim.
Esnafa sorarız orada falan.
Esnafa sorarız kafasıyla.
<laughs>
Sonra bir gittim. Oturduğum, o filmi değiştirdiğim bankın altında film rol olduğu gibi duruyor. Onu da aldım sevine sevine.
Anı geçmiş başına.
O günü hemen bitirdim. Eve gittim. Hemen develop ettim ve evet.
Develop ettin. Bir baktım harbiden çok güzel renkler ve çok güzel kareler var. Şimdi bu videoları da DJI Osmo 3 ile çekiyorum. D-Log olarak çekiyorum. Eve gidince LUT atacağım, bakacağım nasıl çıkacak. O zaman etkinlikte görüşürüz artık. Evet, kavimler göçü başladı. Saldırın. Video çeken arkadaşı videoya çekiyorum.
Peace Park diye bir park. Yaklaşık yarım saat bir yürüme mesafesi.
Nemli ve yağmur riski var değil mi?
Nemli, basık, güneş yok, ışık ya bir açıyor bir kapatıyor falan. Biraz
Senin de hiç sevmediğin havalar.
ya severim ama ya çok geçişler çok hızlı olunca bir de manuel pozlama yapıyorsun haliyle.
Ama ayar tutturmak zor. Evet.
O yüzden biraz Uğraştırıyor yani.
Ama bu saatte, saat kaç şu an? Saat 2.30.
Bu saat için gene iyi bir hava. Saat 2.30.
Ya bu saatte daha böyle sert güneşin olmasından iyidir bence bulutlu hava.
Tabii şu an çok daha diffuse. Ben şu an sana hemen exposure söyleyeyim.
Söyle abi. Şu an exposure'ı söyle hadi.
200 ISO ile falan çekiyorsam mesela şu an 250 shutter speed.
Tamam. Tamam.
Diyaframı da 6.3 f6.3 5 onda 6.
Tamam, hemen şimdi testimizi yapıyoruz.
5 onda 6 biraz overexpose olur ama film için iyidir.
<laughs>
Bak şu an hava açılıyor. 8'e doğru gidiyoruz.
Tamam. Diyafram mı?
Diyafram.
Tamam.
Yani 8'in bir tık altı, 5 onda 6'nın bir tık üstü. Kaç stop lensin destekliyorsa ona göre genelde 6.3, 7.1 falan.
Tamam.
Bak bakalım kaç.
Hemen deneyelim. Tut abi sen. Ne dedin?
Hemen bakalım.
ISO'muz 200. Hemen ISO'yu 200'e çekelim. Tamam mı? ISO 200'de. Shutter speed 250 dedin. Değil mi?
Evet.
Diyafram?
Diyaframı o versin bakayım ne verecek.
O mu versin?
Veya sen şey yap işte. 6.7, 5 onda 6 ile 8 arasında ne varsın?
Tamam, 7.1 verdik. Ve şu an mesela karşıya tuttuğumda oha 0.
Pozometreye bak.
Vay kral, bu işi biliyorsun ya. Ekibin biraz önümde, biraz arkamda. Böyle gidiyoruz çeke çeke. Bu videoları Pocket 3'ün kendi üzerindeki kamera mikrofonuyla çekiyorum. Harici bir mikrofon yok. Hem bunu da test etmiş oluruz. Şurada. Şurada bir şeyler çıkar mı? Hazır durmuşken biraz video çekelim. Şimdi Kaykay Parkı'nda durduk. Ekip kaykaycıları çekiyor. Ben de tabii ki birkaç tane çektim. Şöyle etrafı da göstereyim. Evet. Tarzın güzelmiş adamın. Neydi, Matrix'te bir tane adam vardı. Ona benziyor değil mi? Neyle çekiyor? Polaroid'le mi? Nice. Hadi aslanım. Yap şovunu. Evet. Bak şimdi şu arkadaş gelip şurada. Evet. Hadi yap şovunu. Nice. Olacak olacak. Bir dahakine olur. Bu arkadaş da çocuklarıyla gelmiş.
Şimdi bu grubun hazırladığı rotanın sonu bir tane park. Parkta da bugün festival varmış. Böyle hippie festivali gibi bir şey. Bayağı renkli bir şey. Neyse. Ama tabii biz biraz hayal kırıklığına uğradık. O yüzden gruptan ayrılıyoruz ve kendi başımıza biraz fotoğraf çekeceğiz. Ara sokaklara dalacağız. Let's go. Downtown'da biraz gezelim. Ne diyorsun abi bu işe?
Yani biraz gereksiz oldu.
<laughs>
Bu ayki etkinlik, rota hiç beğendiğim gibi değil. Yani hiç hoş değildi.
Şöyle biraz uzaktan tutayım kamerayı.
O yüzden biz de kendi yolumuza bakalım. Bir hafta sonumuz var. Onu da öldürmeyelim yani.
Onu da parkta mı harcayacağız ya? Ya parkta ne çekeceğim ben ya? Beni getirdi parka harbiden.
Ya çok kalabalık. Alan çok dar. Yani benim fotoğraf, yani illaki çekip oradan da bir şeyler çıkaracak insanlar vardır. Ama o kişi ben değilim yani. Hani böyle şey olur.
O zaman
20 milimetre lensle girersin milletin arasına.
<laughs>
O tür kaotik ortamlarda çekmeyi seviyorsundur. Olabilir.
yani
Ben biraz daha obje, kişi, şahıs izole etmeyi, daha geniş alanlarda objeyi yalıtmayı falan seven biri olduğum için.
önümüzdeki dayı da beğenmemiş anlaşılan parkı. <laughs>
Ya park beğenilecek gibi değil maalesef.
Bir de çok aşırı kalabalık. Günü bitirdik. Fotoğrafları çektik. Şu an ayrılıyorum ve eve gidip montaj yapacağım. Araya da fotoğrafları çektiğim fotoğrafları koyacağım. Umarım güzel şeyler çıkmıştır. Biraz downtown turu yaptırayım size. Şu parkta çok evsiz oluyor. Adı neymiş? Republic Square. Bundan sonra böyle fotoğrafçılıkla ilgili videolar çekmeyi planlıyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin. Paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınız varsa bekliyorum. Lütfen yorumlarınızı da yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Şimdi size bir ev göstereceğim de. Çok güzel değil mi ya? Yanındaki de güzelmiş. Burası zamanında ev diye mi yapılmış çok merak ediyorum. Şu an muhtemelen ev değil, önünde yazı falan var. Ağaç çok güzel değil mi? Çok güzel büyümüş.